Tekrardan selamünaleyküm. Evet dostlar, bugün sebze yatağımızın duvarlarını örmeye başlayacağım. Alt tarafı köstebek girmesin diye gördüğünüz gibi kümes teli geriyorum. Sereceğim. Umarım uzun süre toprakta sağlam olarak kalır. Normal sebze yatağından daha geniş seriyorum. Niye? Çünkü boşluk kaldığı zaman köstebek ufacık bir delik bulsa oradan girer diye düşündüm. Sebze yatağımın genişliği pirket dahil işte 120 santim, içi 107-108 santim olacak. Bu tel 140'lık. Bir 20 santim fazlası var. Kesmeye uğraşmayayım dedim. Evet, hava kararmadan bir video çekeyim dedim. İlk sırayı tamamladım. Kızlar gel. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Aferin oğlum. Aferin kızıma benim. Şunlar senin çocuklar mı? He? Şu sana benziyor. Senin kızın mı? Bak o da anne olmuş. Şu ihtiyar ne yapıyor orada ihtiyar? İhtiyar. Gel gel. Gel. Evet. Kızlar hoşça kalın deyin. Videomuzu sonlandıralım. Sebze yatağımın tek tarafını ördüm. Bugün de inşallah hepsini tamamlamayı düşünüyorum. Evet. Bismillah diyelim ve başlayalım.
Evet, bugün gene günlerden pazar. Hava güneşli. Bugün asistanımı da getirdim. Bana yardım edecek. Evet, asistanımla birlikte bugünkü mesaimiz de bitti. Akşam oldu. İkinci sıraları da ördük. Gayet başarılı. Bugün yine pazar. Geçen hafta aslında biterdi sebze yataklarım ama bir yarım bir pirket daha uzatayım dedim. O yüzden bitmesi bugüne kaldı. Zaten mesafe de vardı. Kâr kârdır dedim. Bir yarım bims daha koydum. İki tanesini bitirdim. Kapattım. Diğer 3 tane kaldı. Harcım bitti. Onları da harç yaptıktan sonra devam edeceğim. Bu arada da ben bir tane sebze yatağını nasıl hazırlayacağım onu göstereyim. Belki bugün akşama yetişmez sebze yatağını doldurmak. Neler koyacağım? Kek gibi. Alt tabaka, orta tabaka, orta tabaka, orta tabaka, en üst tabaka. Neler koyacağım? Bir atom bir karışım yapacağım. Karton, bahçemden çıkan otlar, topladığım yapraklar, leonardit, yanmış 2 senelik gübre, inşaattan kalan kalaslar, hepsini değerlendireceğim. Ve bir atom karışım yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir karışım olacak. Bu ilk yaptığım yatağı dolduralım.
Evet, malzemelerimiz arasında tarım perlite vardı. Tarım perlitini söylemeyi unuttum. Biraz da perlit dökmeyi düşünüyorum. Evet, bunlar da bir önce kestiğim çimler.
Evet, şimdi Leonardit döküyorum. Leonardit'i fazla dökmeyeceğim çünkü solucan gübrem var. Hem sıvı solucan gübrem var hem de katı var. Solucanlarım şu an evde çalışıyorlar. Bu kadar yeter. Evet, ilk sebze yatağımı doldurmayı bitirdik. En alt kata boyasız kartonlar attım. Üstüne inşaattan çıkan keresteler, ağaç dalları attım. Onun üstüne yaprak attım, kurumuş yapraklar. Onun üstüne toprak attım. Daha sonra bir aydır poşette duran biçtiğim çimleri serdim. Onun üstüne tekrar toprak attım. Tarım perliti döktüm üstüne. Elimde vardı biraz. Daha sonra tekrar toprak, Leonardit, toprak ve 2 senedir bekleyen koyun gübremi de serdim, bıraktım.